Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir tane map indirdim. Onu da birlikte oynayacağız ama baktığıma göre böyle hayatta kalma tarzı gibi bir şey. Öyle bir şey olursa bu birinci bölümümüz olsun. Bak level tarzı da olabilir. O zaman tekli oynarız. Şimdi bir şeyler... Oo bak burada zırhlar falan vermiş. Bu koyun ne için? Koyun mu? Your puppy. Puppy. Ha benim puppy'm. <laughs> Şimdi bu zırhları ilk bir giyelim önce. Bunlar bizim ana şeyler gibi bir şey. Neyse tamam da ha, odun burada, tamam. İlk odunumuzu toplayalım bir. Neden neden hepsini wood yapmadınız ki? Bununla aynı. Şunlar yerine. Neyse bununla dur, crafting var mı? Crafting var, tamam. İlk ne yapalım? Kazma yapalım. Sonra taş. Taş burada var. Aynen var. Sonra madenden bir şeyler falan yaparız. Bir tane kazma bile yeter. Şöyle bir tane yapalım. Bir tane kazma yapalım. Tamam. Hmm. Üç tane taş kıralım. Lapis lazuli. Ya şunu şuraya koyalım.